Kaynana bohçasını açalım. Üzerine bohça süsüyle birlikte iğneli, bakın size göstereyim. Buyurun. Babetimiz, tesbih kesesi, tesbihi, mevlid örtüleri için tesbihler. 3 tane mevlid örtüsü, hepsi el işi iğne oyası. 4 tane tülbent, hepsi Cenk marka. Bir tane nakışlı mevlid örtüsü. Bir tane analı kızlı havlu, hepsinin iki kenarı el işi iğne oyası yapılmıştır. Bir tane yelek, şal ve patik takımı. Bakın kendi takımı çok güzel. Özdilek havlular. Gördüğünüz gibi muhteşem. Ve seccade takımın kendi havlusu, kadife havlu. Seccade. Şöyle kadife, el işi, iğne oyası ve çantasıyla birlikte muhteşem bir